Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından 2024-2025 eğitim öğretim yılında 9. sınıf fizik 2. dönem 1. ortak yazılı sevgili arkadaşlar soru örneklerini çözeceğiz. Hemen hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz tamamı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Matematik, fizik. Bu notları dikkatlice okumanı tavsiye ederim. Ayrıca arkadaşlar aynı konular için burada görmüş olduğun testlerde senin çok işine yarayacaktır. Tamamı burada oynatma listeleri. Yok değilse zaten şu şeyi oku. Tamam, güzel. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Diyor ki sevgili arkadaşlar, dıbı dıp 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 okuyacağız. Elif'in uyanıp okula ulaşma sürecinde tanık olduğu, Şimşek tanık olmadı, tanık olmadı. Hareket türünü belirleyiniz ve günlük hayattan birer örnek veriniz. Arkadaşlar hareket türlerimiz kaç taneydi? 3 taneydi. Dönme, öteleme ve titreşim. Bakalım. Sabah uyandığında odasında vantilatör. Arkadaşlar vantilatör ne bir hareketi yapar? Dönme. Değil mi? Bakın bir dönme hareketi yakaladık. Havalandırdı. Daha sonra kahvaltı yapmak için mutfağa geçti. Masada çay kaşığıyla bardağını karıştırırken, bak karıştırma da yine bir dönme hareketi. Mutfak camından bahçeye yuvarlanan bir top. Arkadaşlar yuvarlanan top. Yuvarlanan top nedir? Dönme artı öteleme. Değil mi? Harika. Ve arkasından da sevgili arkadaşlar çocuklar tarafından kovalandı. Çocuklar da ne yapıyor arkadaşlar? Öteleme hareketi yapıyor. Elif kahvaltısını bitirdikten sonra okula gitmek için tren istasyonuna yürüdü. Bak yürüdü. Öteleme hareketi yaptı. Hareket eden tren yine öteleme. Anlaştık mı? Harika. Sevgili arkadaşlar hepsini buldu. Değil mi? Dönme ve öteleme hareketlerine örnek var. Ama titreşim hareketine örnek yok. Sevgili arkadaşlar ne diyor? Günlük hayattan bir örnek verin. Sevgili arkadaşlar ne yapalım? Bağlama. Bağlama çalan sanatçı. Sanatçının kendisi değil. Bak bağlamada ne oluyor sevgili arkadaşlar? O prodüksiyonu da yapalım. Şurada şeylerimiz var. Teller. Bağlama teline arkadaşlar değil mi? Teline dokunduğumuzda ne olur? Telin hareketi, telin hareketi Titreşim hareketi yapar. Hocam günlük hayattan dediniz, biz günlük hayatta bağlama hiç görmüyoruz ki. Müzik derslerinizde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Burada bu örneği verebilirsiniz. Daha titreşim hareketini arkadaşlar şey var biliyorsunuz, saatin böyle sarkaçları olabilir. Onları verebiliriz. Sallanan yapraklar olabilir. Değil mi? Bunları da örnek verebilirsiniz. Evet, geldim şimdi kallavi güzel sorulardan basınçla alakalı. İçinde aynı miktarda su bulunan ve tamamen dolu olan cam ve plastik şişelerin alt kısımlarından birer delik açılarak ince pipetler yerleştirilmiştir. Galiba özdeş. Arkadaşlar cam şişe, plastik şişe. Pipetlerden şişelerdeki suların akması izlenmiştir. İzlenmiştir. Aktı aktı. Plastik şişedeki su boşalırken şişenin yanlarından büzüldüğü gözlemlenmiştir. Allah Allah, niye? Son durumda cam şişede plastik şişeye göre daha fazla su kalmıştır. Son durumu, bu durumun nedenini açıklayın. Bakın sevgili arkadaşlar, buradaki hikaye aynen şu. Şimdi bak ağızlarını da kapatmışız. Şimdi bu arkadaşın akmasına sebep olan ne sevgili arkadaşlar? Buradaki sıvı basıncı. P su. Değil mi? Burada da bir P su var. Buradan akmak istiyor. Buna karşılık kim veriyor arkadaşlar? Bakın bu açık havaya açık. Burada da bir açık hava basıncı var. P0. Değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar P su P sıfırdan açık hava basıncından büyük olduğu sürece, tamam mı? Bu akma devam eder. Daha sonra sevgili arkadaşlar bizim dış hava basıncından ötürü bak cam şişeyi bükemiyor, büzüşmüyor. Cam şişemiz aynen şöyle kalıyor arkadaşlar. Şurada su belli miktar ya da bir miktar kalsın işte şuradan şöyle kalıyor. Oysa sevgili arkadaşlar plastik şişemiz ne oluyor? Şöyle birazcık büzüşüyor değil mi? Heh, büzüşüyor. Kalan suyumuz bu oluyor. Yani burada yine hala P0 var. Burada da hala açık hava basıncı var arkadaşlar. Ama bakın buradaki HDG ile buradaki HDG daha farklı oluyor sıvı basınçları. Bu durumda arkadaşlar açık hava basıncıyla açıklıyoruz. Açık hava basıncı, açık hava basıncından dolayı arkadaşlar plastik şişe büzüşür. Değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla ya da büzüşür, cam şişe formunu korur. Formunu korur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Aynen öyle. Şimdi pipetin uç kısmındaki açık hava basıncında sevgili arkadaşlar cam şişedekini dengeliyor. Burada artık arkadaşlar bak P su eşittir P0 olduğu anda, çünkü gittikçe basıncımız düşüyor değil mi? Olduğunda akış durur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Eşit oluyor. Plastik şişede arkadaşlar esnek bir yapıda değil mi? Dışarı açık hava basıncına dayanamıyor. Büzüşüyor dolayısıyla sevgili arkadaşlar. Bu sebeple plastik şişeden daha fazla su akar. Çünkü burada aynı zamanda yine bir gaz basıncı olur. Buradaki basınçla birlikte büzüşmesinden dolayı artı su basıncı artık açık hava basıncına eşitlenmiş olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Sebep olarak kısaca plastik şişenin açık hava basıncından dolayı büzüşmesini söyleyebiliriz. Geldik 3 numaraya. 3 numarada da yine bayağı güzel yorumu bana sorarsanız zor olan bir soru var arkadaşlar. O da neymiş? Fizik öğretmeni ağzına kadar çeşme suyu ile doldurularak ağzına 2 adet deliği bulunan tıpalarla kapatılmış özdeş cam balonları ve farklı uzunluklarda pipetleri sınıfa getiriyor. Bakın. Balonlarımız bunlar arkadaşlar. Balon, şişe, cam şişe balonlarımız. 2 tane delikleri var. Bir pet şişeyi geçiriyor arkadaşlar. Bak peti geçiriyor. Farklı uzunluktaki, bakın burada bir uzunluğum var. Burada da bir başka uzunluğum var. Geçiriyor. Her iki balonun ağzına tıpanın önce bir deliğine aynı uzunluktaki pipetler birer tane takıyor. Bak aynı uzunluklardan taktı. Daha sonra öğrencilerden sırasıyla istedikleri uzunlukta başka bir pipeti tıpanın diğer deliğine takmalarını, hazırladıkları balonları aynı anda ters çevirmelerini ve suyu en kısa da sürede boşaltmalarını istiyor. Berkay uzun bir pipet kullanarak, Begüm ise, bak Berkay uzun, Begüm kısa. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz her ikisine de. Kullanarak yarışmaya şekilde giriyorlar. Buna göre yarışı hangi öğrenci kazanır nedeni? Arkadaşlar bu arkadaşları ters çevirelim. Çevirdik. Şöyle. Öbürünü de ters çevirelim. Şöyle. Güzel. Arkadaşlar bir kere şurada aynı şeyde var. Şimdi iki tane pipet olmasının sebebini ben sana söyleyeyim mi? Birini kısa yapalım. Şuradan. Öbürünü de uzun yapalım. Arkadaşlar iki tane pipet olmasının sebebi şu. Normalde burası kapalı olsa açık hava basıncı birbirini dengeleyeceği için su akışı olmaz. Ama arkadaşlar ne olacak? Bak buradan hava giriyor. Yani açık hava basıncı giriyor. Buradan da suyun tahliyesi oluyor. Su oluyor. Heh. Peki. Sizce yarışı kim kazanır? Sevgili arkadaşlar bak yine burada bir açık hava basıncı var. Burada da açık hava basıncı var. Ama burada aynı zamanda ne var? Bir su basıncı var. Suyun basıncı var. Hangisi daha fazladır arkadaşlar? PS1 mi PS2 mi? Tabii ki PS1 büyüktür PS2. Sıvının basıncı. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bak buradaki yükseklik, aha da buna H1 diyelim. Aha da buna da H2 diyelim.
Arkadaşlar H1 büyüktür H2 olduğu için, aynı zamanda sıvı basıncı HDG olduğu için, H1 H2'den büyük olduğu için birinci basıncımız ikinci basınçtan daha fazla olur. Dolayısıyla arkadaşlar daha büyük basınçla aktığı için daha hızlı akar. Berkay ipi gözler, değil mi? Olayı kazanır arkadaşlar. Behlül gider gibi oldu. Berkay kazanır. Konu kapanmıştır. Sebebini de açıkladık arkadaşlar. Daha yüksekte sıvı basıncı daha fazla. Karşı koymaya çalışan bir açık hava basıncı var ama değil mi? PS buradaki sıvı basıncımız daha yüksek olduğu için, daha fazla olduğu için daha erken. Hocam ama bu daha uzun yol alacak. Arkadaşlar istediği kadar uzun yol alsın. Öyle bir basınç var ki burada bundan daha fazla. Bu daha çabuk boşalacaktır. Konuyu da kapatmış oluruz. Arkadaşlar konuyu tamamladık. Şuradaki notları hatırlatıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bu notları da oku. Çok işine yarayacaktır. Ayrıca burada görmüş olduğun testlere de bakmayı unutma. Basınçla ilgili müfredat eskiden arkadaşlar 10. sınıftı. 10. sınıf olarak taratabilirsiniz basınçla ilgili olarak. Anlaştık mı? Hareket türleri 9. sınıfta zaten. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu sınav testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalınız. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur.